Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu benim ikinci videom. İlk videom çantamda ne var videosuydu. Şimdiki videomda alışveriş videosu olacak. Minik bir alışveriş videosu. Oriflame'den yapmış olduğum alışverişten bahsedeceğim size. İsterseniz başlayalım. Öncelikle Oriflame'den bir tane cevizli sabun aldım. Şöyle 75 gram cevizli sabun ve cevizli el kremi. Bunları henüz kullanmaya başlamadım. İkisinin fiyatı 6.90'dı. O yüzden ikisini birden aldım böyle set halinde. Daha sonra Oriflame'den Very Me adlı siyah renkte eyeliner aldım. Şöyle yine bunun fiyatı da 6.90'dı. Bu normal eyeliner uçlarından biraz daha farklı olarak nasıl kalın bir ucu var. Bundan da iki tane aldım. Yine bunun fiyatı da 6.90'dı. Daha sonra yine şöyle bir set aldım. Yine ikisi bir arada. Bu biliyorsunuz makyaj bazı. Yine Very Me makyaj bazı. Bu da kapatıcı. Medium rengi. Şöyle. Bundan iki tane aldım. Bayağı bir ucuz olduğu için, indirimde olduğu için dedim kaçırmayayım. İki tane birden alayım. Şöyle. İki tane baz, makyaj bazı. İki tane de kapatıcı aldım. Şöyle tekli set olarak 11 lira 90 kuruştu. Ben bunlara yani 25-24 milyon falan vermiş olurum. Dördünde birden. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kısa bir alışveriş videosu. Başka alışveriş videolarında görüşme dileğiyle diyeyim. İnşallah. <laughs> Umarım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Blogumu takip etmeyi de unutmayın. Biliyorsunuz kanalımı yeni açtım. Blogumun linkini de alta yazacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.